Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Daha önce Emine Erdoğan'ın doğum haritası çalışması diye bir video yapmıştım. Şimdi de arkadaşlar burada da kısa bir harita analizini yapacağım. Yani gerçekten de işte bazen hep şunu söylüyorum. Bir insanı tanımak için çevresindeki kişilerin haritasından da bir kişiyi anlayabiliyoruz. Mesela kendiniz hakkında bilgi toplamak için kardeşleriniz, babanız, babanız hakkınızda bilgi toplamak için sizlerin haritasından da haritanızdan da babanızla ilgili bilgiler toplayabilirsiniz. Şimdi hani bu benim Emine Erdoğan haritasını rektifik ettim. Saat 1'i 4 geçe buldum. Bu biraz daha mantıklı duruyordu. Özellikle <clears throat> yanlış hatırlamıyorsam Burak Erdoğan haritasında ya da Bilal Erdoğan'daydı yanlış hatırlamıyorsam. Bu biraz daha mantıklı duruyordu. Oradaki bazı kombinasyonlar falan. Şimdi bu harita üzerinden kısa bir haritasını analiz edeceğiz. Şimdi yükseleni yengeç ay yayda 6. evde sanki kendisini ailesine hani adamış gibi düşünebiliriz. 7. evde şimdi Tayyip Erdoğan'da da dikkat ederseniz şöyle göstereyim Tayyip Erdoğan haritasını arkadaşlar. Şurada Emine Erdoğan'la sinastri yaparken Tayyip Erdoğan'da da Güney ay düğümü 7. evde, Kuzey ay düğümü 1. evde. Çok ilginç. Emine Erdoğan'da Güney ay düğümü 1. evde, Kuzey ay düğümü 7. evde. Yani sanki kadersel olarak bir araya gelmeleri gerekiyormuş gibi bir izlenim var. İşte burada ay. İkisinin ayları da çok yakın arkadaşlar. Burada yine görüyoruz. Emine Erdoğan haritasında 14 derece, Tayyip Erdoğan'da da 8 derece. Şimdi bir de şu var arkadaşlar. Şuradan açılardan çok ilginç gördüm. Pardon, açıları geçmeden önce şöyle biraz daha harita inceleyelim. Yine <clears throat> Emine Erdoğan haritasında benim sevdiğim bir kombinasyondur. Jupiter-Uranüs kavuşumunu ben severim arkadaşlar. Bazen insanlara sürpriz şanslar getiriyor. Güzel bir kombinasyon gerçekten. Mesela Mansur Yavaş'ta var. Yani bugüne kadar kimde gördüysem beğendiğim bir kombinasyon bu Jupiter-Uranüs kavuşumu.
Şimdi Güneş 9. evde Kova'da. Orada arkadaşlar şöyle bir şey var. 9. ev bu şunu da gösterebilir. Baba veya eş yabancı kültürden bir insan da olabilir. Ya da baba eş böyle belki de bir dini anlamda tanınmış bir figür de olabilir. Burada Kova'da 9. Evde. Yani bu büyük ihtimalle Tayyip Erdoğan'ı gösteriyor. Ama Kova'da olduğu için bu şu anlama da gelebilir arkadaşlar. Burada Kova'da Güneş aslında güçsüz. Ya sanki perde arkasında mesela burada pluto ile karşıt. Hani eş figürün arkasında bir plütonik güçler olduğu anlamına da gelebilir. Hani buradan gördüğümüz Kova'da Güneş, evet, Tayyip Erdoğan onun hayat güneşi ama burada da bir plütonik işte güçlü bir konumda kişiler anlamını da verebilir. Yine Emine Erdoğan haritasında Mars Koç'ta, bu da hayat enerjisi yüksek. Hani nasıl söyleyeyim, Mars Koç insanlar şeydir. Genelde hayat enerjileri yüksektir. Yapmak istedikleri için mücadeleci olurlar. Venüs'ü 7. evde Oğlak'ta. Ya bu da hani hayatında 7. ev doğal evidir. Ciddi ağırbaşlı bir insan olduğunu gösteriyor. Bir tarafta da Güneş ve Merkür'ün 9. evde olması da ve yükselen yönüsü ayın da yayda olması, bakın yay 9. ev temaları, bu kişinin çok inançlara, yani dini konulara, inançlara kendisini, zihnini meşgul ettiğini gösteriyor. Ve hayat enerjisi de Güneş 9. evde olduğu için yani inanç konuları bu kişiye ciddi bir, nasıl söyleyeyim, hayat enerjisi veriyor. 5. 7. 7. ev yöneticisi 5. evde Akrep'te. Burada da bu Satürn'ü biz Tayyip Erdoğan olarak düşünebiliriz. Burada mesela şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben hep bunu söylüyorum. Bazen kurs arkadaşlarımıza da. Açılarda şimdi güçlü olan, mesela burada Mars Koç'ta, Jupiter Yengeç'te, ikisi de güçlü pozisyonda. Bu arada Jupiter Uranüs'te de kavuşumda olduğu için biraz bu Uranüs'ten bir Jupiter haline alıyor. Bu tür güçlü konumlardaki sert açılardan korkmamak lazım. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela örneğin sizin Venüs Koç'ta, Mars Yengeç'te. Bak bu zor bir açı. Ama B kişisinin Venüs'ü terazide, Mars'ı da varsayalım ki Oğlak'ta. Bakın bu güçlü bir kombinasyon. Venüs'ü terazi, Mars'ı Oğlak'ta olan insandaki sert açı etkisi Venüs'ü Koç'ta, Mars Yengeç'tekinden daha da iyidir. Bu yüzden hani Mars Venüs karesi şu anlama gelir. Haritayı böyle görmeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada bu Emine Erdoğan haritasında Mars Jupiter karesi. Burada Jupiter özellikle tepe noktasının da yöneticisi ve yükselen ne bakın yükselen yöneticisi Ay ile de karşılıklı ağırlamaya sahip. Sonuçta Jupiter ayrıca 6. evde şuradan hani whole sign'dan 6. evde söyleyebiliriz. Burada biraz kıstırılmış burç gibi görünüyor. Şimdi Jupiter Ay ile karşılıklı ağırlamada zaten güçlü bir konumdaydı. Burada Ay'ın da konumunu güçlendiriyor açıkçası. Şimdi Jupiter Mars'ta karesi MC yöneticisi olduğu için bunu şöyle düşünebiliriz. Kişi statü için veya böyle hani maddi koşullar tanınmak için çok ciddi hırslı. Yani bu da burada Jupiter'in abartma eğilimini hani sert açılarda görüyoruz ya, fazlasıyla bu konuda hırslı. Yani o statü şans için, statü için elinden geleni de yapabilir diye anlam çıkarabiliriz. Burada bir de Mars'ın Uranüs'e karesi var. Yine burada bu da açıkçası Mars-Uranüs karesi olan insanlarda biraz böyle yapı olarak mesela bir durum olduğunda patlayabilirler arkadaşlar. Mesela böyle bir açısı olan insanı sporcu olsa patlayıcı gücü yüksek derdim. Çünkü Mars bir de Koç'ta. Bu şunu gösterebilir. Bir tarafta da 15 Temmuz'da bir girişim oldu. Ben orada size açıları gösterdim. Hayatına bir Marsiyen bir durumla mücadele etme durumu yaşayabilir hayatında. Böyle bir beklenmedik, şok edici işte böyle darbe olabilir. Ama hayatında hep bu risk devam edecek. Bir tarafta da Güneş Plüto karşıtlığı var. Arkadaşlar bu verileri sizler de aklınızda tutun. İşte Güneş babayı da gösterir. Bu şu anlama gelebilir arkadaşlar. Baba hayatında bir kanser durumuyla karşılaşabilir ya da eş. Bu Güneş bu kişi için eşse eğer, Güneş bir haritada eşi de gösteriyor. Babayı da gösteriyor ya da sizin için hayat ışığı olan insanı gösteriyor. Mesela Hazreti Ali'nin ben haritasını rektifike ettiğimde Hazreti Muhammed vefat ettiği gün <clears throat> Güneş DSC'deydi. Çünkü Hazreti Muhammed onun için hayat ışığıydı, yaşam kaynağıydı. Burada Güneş Plüto karşıtlığı bu anlamda bir eş kansere karşı karşıya kalabilir anlamı da verebilir. Ya da eş veya baba Bir plütonik bir şeyle. Bakın plütonik şey nedir? Bu bir kanser dedim ama bakın kanser Plüto ile alakalı. Bu her türlü plütonik olay, zorlayıcı olaylar. İşte mesela 15 Temmuz gibi. Yine her zaman güç karşısına güçlü yapıların çıkacağını da gösteriyor arkadaşlar. Bu her zaman devam eden bir şey. Bu Emine Erdoğan'daki bazı zor açılar. Yine burada bir Satürn Merkür karesi var. 9. evdeki Merkürle Satürn karesi. 7. ev yöneticisi olduğu için Satürn. Belki burada şu da olabilir. Bazı belki hani Tayyip Erdoğan'la bazen fikir çatışmaları yaşadığını da gösterebilir. Burada çünkü Satürn 7. ev yöneticisi ya da oradan biraz şöyle söyleyeyim. Tayyip Erdoğan biraz daha böyle baskıcı da davranıyor olabilir. Ya da burada otorite figürleri mesela ailesinin zamanında baskıcı bir şekilde büyütülmüştür. Şunu yapmayacaksın, buraya gitmeyeceksin gibi gibi gibi. Merkür Mars 60'lık açısı olumlu, destekleyici bir açı. Bu da zihnen hani nasıl söyleyeyim, bir de 9. evde Merkür. Fikirlerini açıklamakta falan veya bir şeyler nasıl söyleyeyim, öğrenme içinde güzel kombinasyondur bu arkadaşlar. Hani bir şey öğrenmede, fikrini karşı tarafa izah etmede. Yani bir kişi böyle Merkür Mars 60'lık açısı olan bir kişi çekinmeden, bir de Mars tam Koç'ta, Merkür Kova'da da çok severim arkadaşlar. Çok zevkli olur. Burada retro. Hani retro ondan dolayı şöyledir böyledir. Buna bir yorum yapmıyorum. Ama ben çok severim Mars Koç'ta. Bu arada Jupiter de retro. Jupiter retro olan insanlar hayatında şans olmaz diyenleri de buradan bakın şans olmaz diye bırakın, bayağı bir şanslı. Şimdi yine bazı güzel açıları var arkadaşlar. Bakın Jupiter Satürn üçgeni ve Satürn Uranus üçgeni var arkadaşlar. Burada Satürn'ü şöyle düşünebilirsiniz. Tayyip Erdoğan. Ve arkadaşlar bakın sadece 7 dakika orb farkı. İşte o yüzden burada bakın 7. ev yöneticisine Jupiter ki bir de MC yöneticisi Jupiter ve orada da Tayyip Erdoğan'ın Güneşi MC'sine geliyor. Tam çok güzel bir açı. Bu da hayatında bu şansın kendisine zaten geleceğini harita vaat ediyor. Üçgen açı tembelleştir gibi yorumları bırakın arkadaşlar. Bunun tembellikle ilgisi yok. Üçgen açının başka bir anlamı var. Bildiğiniz size bir şans akıyor arkadaşlar. Yani o yüzden bunu böyle düşünebilirsiniz. Bu arada Mars Plüto'ya üçgen.
Buradaki açı orbu da çok fazla değil. Yaklaşık 2,5 derece güzel bir üçgen açısı var. Bu da hayatında bakın 11. evde burası sürpriz şanslar, işte arkadaşlar evi falan diyoruz da basit anlamda sosyal network falan. Ama sürpriz şansları da anlatıyor. Ve kariyerden elde edilen gelen güçlü bir konumda Mars ve burada 3. evdeki Plüto'ya çok güzel bir üçgen açı yapmış. Gerçekten de güç pozisyonuna gelme konusunda çok destekleyici. Bildiğiniz ciddi anlamda da güçlü bir pozisyon, hani hayatında bu konuda şanslı. Bu bir askeri figür olsaydı önü açık böyle sanki mesela Hulusi Akar'da da bir Jupiter Pluto, Jupiter Koç'ta bir üçgeni vardı. Sanki önü açıldı. Mesela Emine Erdoğan haritasında da Jupiter Satürn üçgeni dışında bir de Mars Pluto üçgeni, Uranus Satürn üçgeni, çok güzel üçgen açıları var. Yine buradan görüyoruz arkadaşlar Güneş Neptün üçgeni. Bakın yani bir derece orbun biraz üstünde, bu da kesin bir açı sayılır. Çok güzel bir üçgen. Nasıl böyle üçgen açıların kişilerin kaderlerinde aktığını, mesela Tayyip Erdoğan'la evlendiğinde Ay, Progress Ay Neptün'le kavuşmuş ve Güneş'i üçgen. Buradaki Neptün çok ciddi bir kişi, yine inanılmaz. Hani böyle bazen deriz ya, ilahi bir şans vermiş deriz. Gerçekten de güzel bir şans vermiş. Ay Mars'a üçgen biraz orbu fazla. Çok fazla orbu da ben dikkat almak istemiyorum. Orbu fazla dedim yaklaşık 7-8 derece. Yani belki alınabilir. Yani belki alınabilir. Evet, belki alınabilir. Buradan da aileden gelen bir şans olduğunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle yine ASC-MC'ye bakıyorum. ASC Neptün üçgeni yok. Onun biraz orbu var. Bir de başka bir burçta. Bunu almayacağım. Gerçekten bazen deriz ya, bazı insanlarda inanılmaz şans var ya, nasıl oluyor falan. Ben bunu Emine Erdoğan haritasında gördüm. Bakın Emine Erdoğan haritasında sadece kendi eşinin de şansını görüyor. Yani Tayyip Erdoğan. Burada Satürn Tayyip Erdoğan, Jupiter'i üçgen, Uranüs'ü üçgen. Ondan sonra Mars Plüto üçgeni, Güneş Neptün üçgeni. Sanki böyle birileri inanarak da, ya burada Neptün'ü şöyle düşünelim. Birilerinin Tayyip Erdoğan için inanması, dua etmesi. Bana göre sevmeyeni çok daha fazla. Hatta daha da çok fazla. Ama inanılmaz da sevenleri var. Bu işte böyle evrenin bir denklemi var arkadaşlar. Birileri çok sever, birileri hiç sevmez. Ama kişi yaptıklarıyla bu şeyi sonuçta bir karma yaratır. O karmanın da bir yaşam sonrasına nasıl geleceğimizi de belli edecektir. Ben hani bu anlamda Tayyip Erdoğan karakter olarak da bu tür liderlerden hiç hoşlanmadığımı sürekli söylüyorum. Ama mesela bu astroloji bilgisi arkadaşlar görüyorsunuz. Yani harita gerçekten kombinasyonlar sanki birbirleriyle bir araya gelmek için. Şimdi ben şuradan kısa bir sinastri analizi yapacağım arkadaşlar. Şuradan baktığımızda Emine Erdoğan'ın öncelikle dikkatimi çeken Jupiter'i Tayyip Erdoğan'ın Güney ay düğümüyle kavuşmuş. Şurada Tayyip Erdoğan'ın güneşi Emine Erdoğan MC'sine geliyor arkadaşlar. Bu çok olumlu, destekleyici bir kombinasyon. Yani sanki kişi için kişiye böyle kadersel olarak MC'nin bir de kadersel etkisi var. Ama diğer birçok açıda yani tamam birbirlerine çok güzel şans getirmişler. Ama mesela şuradaki kombinasyonları incelediğimizde yani böyle çok da mesela şurada Venüs, Merkür Venüs'e bir 60'lık açısı var. Merkür Jupiter'e üçgen, evet bu etkiyi gösterir. Venüs Güneş'i 60'lık. Yok 60'lık burada biraz orb fazla. Mars Ay'a 135'lik açıda. Yani ben şöyle düşünüyorum burada Tayyip Erdoğan'ın bazen agresif tavrı. Bakın Emine Erdoğan'ın Mars'ı Tayyip Erdoğan'ın Mars'ına da 135'lik açıda. Bazen Tayyip Erdoğan duygusal patlamaları bence Emine Erdoğan rahatsız ediyor olabilir. Buradaki benim gördüğüm. Yani o böyle şöyle düşünüyor olabilir. Ya keşke böyle biraz duygusal olarak patlamasa gibi düşünüyor olabilir. Burada Neptün, Merkür ve Venüs 135'lik açısı var. Emine Erdoğan Neptün'ü, Tayyip Erdoğan Merkür ve Venüs'üne. Bir de Emine Erdoğan Uranüs'ü, Tayyip Erdoğan Mars'ına. Bazı zamanlar Emine Erdoğan bazı fikirleri veya bazı düşünceleri veya Tayyip Erdoğan'ın bazı düşünceleri Emine Erdoğan'da bir hayal kırıklığı yaratıyor olabilir. Burada bakın Tayyip Erdoğan Merkür ve Venüs'ü bazen bir hayal kırıklığı, bir şey yaratıyor olabilir. Ve Tayyip Erdoğan hareket tarzında bazen Emine Erdoğan'ı irite ediyor olabilir. Burada Uranus. Mesela Tayyip Erdoğan atılıp bir şeyler söylüyordur. Bu böyle olmaz. Burada Emine Erdoğan ya bu kadar öfkelenmesi gerek yok gibi. Ben buradaki haritadan bunu görüyorum arkadaşlar. Şöyle kompozit haritaya bakalım. Bir de şeyi bakalım arkadaşlar. Asteroid şeyine de bakalım da ben özellikle Juno bağlantısını merak ediyorum. Aa bakın arkadaşlar işte bakın çok sıra dışı.
Burada bakın aks noktalarına <laughs> ay düğümleri yerleşmiş. Evet, kompozit harita gerçekten ilginç. Aks noktalarına ay düğümleri yerleşmiş. Güneş Merkür kavuşumu var. 11. evde Venus Mars. Yani burası bakın arkadaşlar sürpriz şanslar da bir 11. ev. 11. evde çok yoğunlaşmış. Hani 11. evin bir diğer anlamı da kariyerden elde edilen gelir. Ya gerçekten sanki devlet sisteminde bakın MC Oğlak. Oradan güzel <laughs> bir gelir akışı var. Yine Saturn 8. evde devlet ortak kaynak olarak devletten elde edilen gelir gibi sanki 8. ev Saturn yine devlet, otorite bunları anlatır. Ayın 9. evde olması da sanki geliri yani hane gelirini yabancı ülkelere yatırıyorlar gibi. Benim aklıma gelenleri söylüyorum arkadaşlar. Şurada Jupiter 3. ev, 3. evin bir diğer anlamı ticaret konuları arkadaşlar. Yine burada Yengeç burcunda Jupiter mesela oğlunun gemi işi olabilir, ticaretten elde etti. Uranus 4. ev. Bu da yine para olarak, maddi kaynak olarak da bunu belki de hani nasıl söyleyeyim farklı kaynaklardan başka ülkelerde olabilir. Bu tuttuğunu da gösterebilir. Uranus böyle teknolojiyle de çok alakalı biliyorsunuz Uranüs'ü. Buradaki Uranus böyle mesela bazı parasal kaynakları böyle Bitcoin tarzı şeyde de olabilir. Eve ait bazı kaynaklar. Yine burada yine Yengeç burcunda olduğu için aklıma hemen şey geldi. Gemiler geldi. <laughs> Belki bir gemilerle bağlantısı da olabilir. Şimdi şeyi açalım. Asteroidleri bir açalım. Ya bu hep bu Juno haritalarda işte aşk maşk. Ben mesela burada bir Juno bağlantısı göreceğiz mi ona bakacağım arkadaşlar. Tayyip Erdoğan Juno'su 15 derece, 15 derece Aslan'da, Emine Erdoğan 17 derece Akrep'te. Yani bilemiyorum. Çok keskeli alaka. Birbirlerine şöyle Juno. Tabii Emine Erdoğan'ın Juno'su Tayyip Erdoğan'ın MC'sine yakın. Ya da orada Juno Saturn kavuşum var Emine Erdoğan'da. Orada da Saturn Tayyip Erdoğan yükselen yöneticisi ve olduğu için belki oradan bir bağlantı kurulabilir. Hani Juno böyle asteroidlerde ilahi aşkı böyle bilmem ruh eşi gibi söylemleri çok inceliyorum. İnşallah bir gün bir şeyler bulabilirim arkadaşlar. <laughs> Şu asteroidler konusu zaten <laughs> içinde çok fazla manipülatif bilginin olduğu. Ya ben denk gelmiyorum. Olabilir yani. Bana denk gelmiyor da olabilir. Ben Drakonik Sinasti'yi merak ettim arkadaşlar. Buradan da bazen ilginç şeyler çıkabiliyor.
Evet, şimdi şöyle Tayyip Erdoğan şey değiştirdiğimizde çok ilginç. Mesela Emine Erdoğan'ın Mars'ı Tayyip Erdoğan'ın natal DSC'sinde, orada Mars-Uranüs kavuşumu var. Neptün'de Kiron'la kavuşmuş birinci evde. Bu Emine Erdoğan Neptün'ü. Evet, ilginç bir kombinasyon. Merkür Güneş dördüncü eve gelmiş. Yine şöyle değiştiriyoruz haritanın aksını. Wow. <laughs> Harbi ya işte arkadaşlar, astroloji beni her zaman şaşırtıyor. Bakın Emine Erdoğan'ın Jupiter'i, Tayyip Erdoğan'ın natal Jupiter'i, Tayyip Erdoğan drakonik IC'sinde ve burada Uranüs'te var. Yani sanki gerçekten kadersel olarak birbirine çekilmiş. Çünkü orada bakın normal haritasında Emine Erdoğan, Jupiter, Tayyip Erdoğan Günay düğümüyle kavuşuyor. Yani bu normal bir tesadüf karşılaşma değil diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada normal drakonik şeye baktığımızda iki tarafta drakonik. Evet, Mars IC'de. İlginç. Evet, gerçekten drakonik haritada da tuhaf tuhaf veriler gördük. Şuradan tabii bir de Neptün MC'ye bakın. MC'de de 10. evde. Neptün bağlantıları da çok ikisi arasında. İlginç kombinasyonlar var gerçekten. Tabii şurada tek tek de bakabilirsiniz arkadaşlar derecelerine, birbirlerinin drakonik. İkisinin drakonik güneşi boğada gözüküyor. Evet. Drakonik aylar. Yani şöyle özellikle çok sıra dışı bir şeyler genelde görmeye çalışıyorum. Aha. Evet. Mesela Tayyip Erdoğan Drakonik ASC'si ile Emine Erdoğan Drakonik ASC'si karşıt akslarda. İşte arkadaşlar görüyor musunuz? Yine drakonik transitlerin önemi. Akslar karşıt aksta. Bu da kadersel karşılaşma güçlendiriyor arkadaşlar. Bu arada şöyle True Node diye bakıyorum. Ben bazen True Node mu, Mean Node mu diye çalışmayı böyle bakıyorum arkadaşlar. Hani arada True Node 25, biri 27. Evet, ikisi de benzer etkiyi vermiş. Bazen böyle tam birbirine denk gelebiliyor. Evet, bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir de Emine Erdoğan'la ilgili öngörüler şeklinde video çekeceğim. Çok uzatmak istemiyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.